MasterChef Türkiye jürilerinin yarışmacılardan bazılarında gözü olduğu, belirli bir takıma gizliden destek verdiği yönünde kamuoyunda sıkça dile getirilen bir soru, aslında somut kanıtlara dayanmadığı için mahremiyet sınırlarını zorlayan bir tartışmaya dönüşüyor. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna üçgeninde profesyonel duruşlarıyla bilinen jüri üyeleri medyada daha çok yemek kültürüyle ilgili fikir ayrılıkları veya maaş, unvan gibi konularda gündeme gelmiş durumda. Örneğin Haziran 2025'te yayınlanan bir bölümde Somer ile Mehmet Şef arasında mutfak şefi unvanı üzerine yaşanan tartışmada Somer'in genç yetenekleri savunması, Mehmet'in ise unvanın yılların deneyimiyle alınması gerektiğini savunması dikkat çekmişti. Bu tartışmanın ötesinde jüri üyelerinin bir tarafı gizliden desteklediğine dair herhangi bir açıklama ya da objektif veri bulunmuyor. Medya ve sosyal medya etkileşimlerinde jüri üyeleri bazen tarafsızlık sınırını esneterek favori bir yarışmacıyı öne çıkarıyor izlenimi verebilse de bu, reyting kaygısıyla yapılan editöryal tercihlerden öteye geçmiyor. Mali konulara bakıldığında jüri maaşları zaman zaman yazılı basına yansımış. Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya'nın 200 bin 250 bin TL civarı aylık kazandıkları iddia edilmiş. Somer ile Mehmet arasında dolar Türk lirası krizine dair söylentiler oluşmuş. Ancak bu durumun jüri içindeki dinamiği nasıl etkilediği resmi olarak açıklığa kavuşmamıştır. Sonuç olarak MasterChef jürilerinin gizlice belirli bir takımı desteklediğine dair yayılan söylentiler elinde somut bir dayanak bulunmayan ve daha çok duyumdan ibaret iddialardan öteye geçmiyor. Profesyonel çerçevedeki değerlendirmeleri, eleştiri yolları ve medyatik pozisyonları dışında jüri üyelerinin bilinçli olarak bir tarafı tercih ettiğiyle ilgiliyle doğrulanmış bilgi bulunmamaktadır.